Mutfakların temizlik gücü Larox'la tanışın, tabak ve bardaklardaki kiri ve yağları kolayca çıkarın.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün de Artvin'de Koliva Otel Restoran'tayız. İşletmemizde LAROX temizlik ve hijyen ürünleri kullanılmakta. Siz ürün performansını izlerken biz de işletme sahibi Erkan Bey'den ürünlerimiz hakkında bilgi alalım. Merhaba Erkan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. Ürünlerimizi kullanıyorsunuz.
Evet.
Ürünlerimizle ilgili performans değerlendirmesini sizden de dinlemek isteriz.
Tabii. Ya kullandığımız LAROX markası yıllardır e, bu işi de yaptığımız açısından diğer ürünlerde kullandık ama Larox'un bir farklı bir versiyon olarak gördük.
Evet.
Yani hiçbir bardak, tabak, hiçbirini böyle sonradan kurulama ve durulama gibi bardakta bardaklar bizim için çok önemli olduğundan dolayı su lekesi bile bırakmıyor.
Hı hı. Evet.
Kurulama, durulama ekstra bir şey yapmıyoruz.
Hı hı.
Yani Larox'tan gayet memnunuz.
Evet değerli takipçilerimiz, sizler de ürünlerimizi kullanmak isterseniz internet adresimiz w w w nokta larox nokta com nokta t r adresinden ya da WhatsApp iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle ve hijyenle kalın. Şimdi sizin buradaki işletmenizde gördüğüm kadarıyla da ciddi bir kahvaltı sirkülasyonu var.
Evet.
Bu kahvaltıdan da kaynaklı ağır protein lekeleri olabilir ya da kokuları olabilir ya da biliyorsunuz ki biraz daha yapışık ürünler kullanıyorsunuz kahvaltıda.
Hı hı. Evet.
Ballar, reçeller, pekmezler.
Hı hı.
Yani buralarda yıkama performansı nasıl? Çünkü size de biraz avantaj sağlamak adına, maliyet avantajı da sağlamak adına bizim yapmış olduğumuz ölçümlere göre sularınızın da çok sert olmamasından kaynaklı size yumuşak sularda formülize edilmiş Plus model ürünlerimizi önerdik ve onları kullanıyorsunuz.
Hı hı.
E, yumuşak sularda bile olmasına rağmen performansı nasıl ürünlerimizin?
Ya bizim ürünler dediğiniz gibi e, böyle e, bu şekilde kokulu yani yapışkan ürünler olduğundan dolayı sonrasında yani hiçbir problem koku veyahut da bir, bu tarz bir durumlarla karşılaşmamamız için tek kullanacağımız marka LAROX oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
O zaman sloganımızla bitirelim.
Larox'ta temizlik çok kolay.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
La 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 hey! Larox'la temizlik çok kolay.